Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi şöyle örneğimizi parça olarak başladım sevgili izleyicilerim. Bakın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü bu şekilde. Dilerseniz arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Bakın farklı bir model. Ön yüzü de farklı bir model. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz örneğimizde. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneği bir de arası için 5 ilmeğe ihtiyacımız var. 5 ilmek üzerinden modelinize başlayabilirsiniz. Hemen sizlerle beraber başlayalım. Ara ara da zaten sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şimdi alt ucuna ben bir düz bir ters lastik yaptıktan sonra modele hemen ön yüzde başlamıştım sevgili izleyicilerim. Burada da hemen lastik örmedim. Ön yüzden başlayacağım aynı şekilde bakın. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3 tane ilmeğimi araşı örüyorum. Sonra 1, 2 tane ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi araşı örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine 3 tane ilmeğimi araşa ördüm ön yüzde ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bakın. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde ön yüzde araşı ördüğüm 3 ilmeği düz örüyorum. Düz örmüş olduğum 2 ilmeği de ters örüyorum. Yani 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane de ilmeğimi araşı örüyorum. Ters örgü olarak. Arka yüzde de sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldim bakın. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra buradaki ilmeklerimi yine aynı şekilde bakın araşı örüyorum. 3 tane. Sonra buradaki 2 tane düz olan ilmeğimin bakın şöyle ikisini önce yer değiştiriyorum. Bakın. Sonra bu yer değiştirmiş olduğum ilmeğin bir doladım, 2, bir ilmek daha içinden çıkardım, bıraktım. Diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi yine arada 3 tane ilmeğimi araşı örüyorum. Şimdi ikinci modeldeyim bakın. İki düz olan yerin önce ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Sonra şöyle bir doladım. Tekrar içinden bir ilmek bıraktım. Yine bir ilmeğimi düz ördüm. 3 tane de ilmeğimi araşı örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum bakın.
Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine görüldüğü gibi örüyorum bakın. Burada 3 tane düzüm var. Sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bu bir ilmeği 3 ilmek yapmıştım. Onu da aynı anda kesip yine bir ilmek yapıyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi bir tane ilmeği ters örüyorum. 3 ilmeği de aynı anda kesip bir ilmek olarak ters örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Arka yüzü böyle sevgili izleyiciler. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bakın bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum bir sıra. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun tamamını düz örüyoruz bakın. Sıramı böyle tamamlıyorum. Ön yüzde tamamını ters ördüm bakın. Arka yüzde de tamamını ön yüzde düz ördüm. Arka yüzde tamamını ters örüyorum. Harika ve kolay bir örgü. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ön yüzde ikinci modelimize tekrar başlayacağız değerli izleyicilerim. Bakın şimdi şöyle aynı birinci sırada yapmış olduğum gibi 1, 2, 3 tane ilmeğimi araşı örüyorum. Sonra buradaki bakın 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine 3 tane ilmeğimi araşı örüyorum. Ön yüzde 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kalan ilmeklerimi yine ters örüyorum. Yani araşı şeklinde. Arka yüzde artık görüldüğü gibi örüyorum bakın. Buradaki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3 düz, 2 ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. 3 düz ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Şimdi tekrar şu modeli yapacağız. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ilmeğimi tekrar yine araşı ördüm bakın. Sonra 2 ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum.
Sonrasında 1 doladım, 2, bir ilmek daha çıkardım, 3. Diğer ilmeğimi de düz ördüm bakın. Arada 3 tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Şimdi ikinci örneğe geldim. Önce yer değiştiriyorum bakın, burgu yapar gibi. Sonrasında bir doladım, 2, 3. Diğer ilmeği düz ördüm. Diğer 3 ilmeğimi de haroşa ördüm. Şimdi burada bakın değerli izleyicilerim, 3 diş haroşam oldu. 1, 2, 3. Şimdi arka yüzde de ön yüze doğru düz örünce bir diş daha haroşa olacak orada. Toplamda 4 diş haroşamız oluyor. Şimdi bir ters ördüm. Yine bu 3 ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Tekrar 3 tane ilmeği düz örüyorum. Bir ters, üçünü aynı anda kestim bakın. Ve 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu arkadaki 3 tane ilmeğimi bir ilmek yaptıktan sonra ön yüze geldiğimde tamamını düz örüyorum sevgili izleyicilerim. Hem de bakın 1, 2, 3, 4 tane haroşam olduktan sonra bir sıra tamamını düz örüyorum. Bu şekilde. Ben böyle sıramı tamamlamak istiyorum. Siz modelimi izleyin. Arka yüzde de ters öreceğim ve videomu bitireceğim. Sonra yine aynı şekilde 3 ters 1 2 düz olarak devam edeceksiniz. Harika ve kolay bir örgü dedik. Bundan atkılar, şallar da yapabilirsiniz. Yani herkesin kendi tercih ediyoruz. Bakın arka yüzde de tamamını ters örüyorum. Ve bugünkü videomu bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim. Şimdi sözlü olarak da hemen kısa bir anlatmak istiyorum. Bakın şimdi arka yüzde hep iki tane haroşamız oluyor. Bir sıra gittik, bir sıra geldik. Şimdi ön yüze geldiğimizde 3 tane haroşa, 2 düz, 3 tane. Sonraki sırada da bu işlemi yapacaksınız. Bakın örneğim harika oldu. Zaten bu renkten de ayrı bir güzel durdu. Lila renginden de pembeden de farklı. İkisinden de ayrı güzel oldu. Umarım anlaşıldı. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.